Artık büyümeye başlıyorsun canım.
I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With mommy and daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me.
Caillou Antarktika'da. Yaz mevsimi geldiğinde hava çok sıcak olsa bile Caillou arkadaşları Jason ve Jeffrey ile birlikte dışarıda oynamayı gerçekten de çok severdi.
Buraya at Caillou.
Şimdi bana at. Sıra bende. Şimdi bana at. Bana bakın.
Ben de deneyeceğim. <laughs> İyi misin?
Caillou'nun başı birazcık acımıştı ama çok değil. Caillou, Jeffrey onun üzerine düştüğü için çok üzülmüştü.
Bu ne sıcak bir gün böyle. Of.
Baba, Jeffrey benim üstüme düştü.
İsteyerek olmadı.
Görünüşe bakılırsa önemli bir şey yok.
Rosie öpünce geçer.
Geçti mi?
Evet.
Özür dilerim Caillou.
Önemli değil Jason, bir kaza olduğunu biliyoruz.
Ben Jeffrey'im.
<laughs> İkinizi bir türlü ayırt edemiyorum.
Hmm.
Jeffrey istemeden yapmıştır Caillou. Oyun oynarken başınıza öyle şeyler gelebilir çocuklar.
Caillou hala üzülüyordu. Arkadaşının daha dikkatli olması gerektiğini düşünmüştü.
Ha? Dondurmacı amca. <laughs> Oh.
Dondurma bu sıcakta bana çok iyi bir fikir gibi geldi.
Yaşasın!
Yaşasın!
Gel Rosie, seni sırtımda gezdireyim.
Dondurmacı amca!
Dur, bekle.
Yaşasın!
Herkese dondurma lütfen. Hadi bakalım.
Burası gerçekten soğukmuş.
Keşke hava da soğuk olsaydı.
Sadece kışın hava soğuk oluyor. Şimdi yaz mevsimi ve yaz sıcak olur Jeffrey.
Antarktika'da bütün yıl soğuk geçer.
Entrikat anne.
Entrika değil, Antarktika dedim Caillou. Gerçekten çok soğuk bir yermiş. Bir kitapta okudum.
Hmm.
Antarktika penguenlerin yaşadığı bir yerdir. Penguenler soğuğu sever. Hadi bakalım herkes istediği dondurmayı alsın. Yoksa hepsi eriyecek. Biraz daha hızlı ye Rosie.
Bize Antarktika'yı biraz daha anlatır mısın babacığım?
Peki, Güney Kutbu'nun oradadır ve buz dağları vardır.
Ben oranın Kuzey Kutbu'nda olduğunu sanıyordum. Penguenler orada yaşıyor.
İki kutup vardır. Kuzey Kutbu dünyanın üst tarafında ve Güney Kutbu da alt tarafındadır.
Aa. Aa.
Buzdağı nedir peki? Dondurma gibi bir şey mi yoksa?
Hayır, <laughs> kar ve buzdan oluşan büyük bir adacıktır.
Yapışkan.
<laughs> Hadi gidip seni bir temizleyelim Rosie.
Caillou buzdağları gerçekten dondurmadan oluşsaydı ne kadar güzel olurdu diye düşünmüştü.
Merhaba penguenler. <gasps> Vay canına, çok eğlenceliye benziyor. <laughs> Aa! Vay canına, çikolatalı dondurma da. <laughs> O çikolatalı dondurma daha çok lezzetliydi. Bana bakın, ben bir penguenim.
Ben de.
Caillou. Aa.
Brrr, Antarktika gerçekten çok soğuk bir yermiş babacığım. <laughs>
Üşüdünüz mü yoksa? Evet, fıskiye ile oynamak istemiyorsunuz o zaman çocuklar.
Aa! <laughs> Aslında pek üşümedik. Üşüyor gibi yaptık. Aslında çok ama çok terledik baba.
Öyle mi? Hayır, sana inanmıyorum.
Aa, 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 çok sıcak. Aa, aa, aa.
Düştün mü?
Pekala, beni inandırdınız. Belki bu sizi ferahlatır.
Aa, aa.
Caillou Jeffrey'nin ayağına istemeden basmıştı. Buna çok üzülmüştü.
Özür dilerim Jeffrey. İyi misin?
Evet, iyiyim. Dikkat et.
<laughs>
Aa!
Jeffrey ona kızmadığı için Caillou sevinmişti. Ve artık Caillou da Jeffrey'e kızgın değildi. Çünkü onun istemeden üstüne düştüğünü anlamıştı. Yine eskisi gibi çok iyi arkadaş olmuşlardı. Caillou akvaryum inceliyor.
Yakaladım. Woo! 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 Woo!
Beni yakalayamazsın.
Aa!
Bir köpek balığı kadar hızlıyım.
Aa! Yakaladım. Merhaba, benim adım Caillou. Senin adın ne? Levon.
Ben öğretmeninle konuşurken burada bekle, tamam mı?
Hayvan kovalamaca oynuyoruz. Ben bir kartalım. Sen de istediğin hayvan olabilirsin. Jason bir baykuş. Jeffrey ise bir aslan. Clementine bir at ve Leo da bir köpek balığı. Belki şimdi de bir ahtapot olmuştur. Emin değilim.
O yeni biri mi?
Evet, onun adı Levon. Biraz utangaç görünüyor.
Yakaladım.
Aa!
Çocuklar.
Caillou yuvadaki ilk gününü hatırladı. Doğrusu o da birazcık utangaçtı. Ta ki arkadaş edininceye dek.
Çocuklar, bu Lee Won. Bu onun yuvadaki ilk günü. Bunlar da Emma, Xavier, Caillou, Leo, Clementine, Mera, Melanie, Wendy, Jeffrey ve Jason. Bugün hepiniz için çok özel ve ilginç bir sürprizim var.
Acaba?
Bizim bir akvaryumumuz oldu.
Şuna bak. Harika.
Harika bir şey bu.
Şuna güzel.
İlkokul bölümünün bize bir hediyesi.
Yüzgeçlerini
Onlar yeni bir akvaryum aldılar ve eskisini de bize verdiler.
Caillou yeni akvaryumu çok ilginç bulmuştu. Daha önce hiç o kadar güzel balıklar görmemişti.
Bunlar ne balığı acaba?
Bildiğim kadarıyla şunlar Japon balığı. Ve şu ikisi de melek balığı.
Şu uzun çizgili kuyruklu olan nedir? Yavru bir köpek balığı mı?
Hayır, köpek balığı bir akvaryuma sığmaz.
Peki bu çizgili olan ne balığı? O balık.
Evet Livon, ne balığı olduğunu biliyor musun? Ne yazık ki ben hepsini bilmiyorum. Size yarın balıklarla ilgili bir kitap getireceğim. Böylece bakıp öğrenebiliriz.
Bakın şu deniz kabuğunun içinde küçük bir yengeç var.
Akvaryum temizliğinin nasıl yapılacağını da öğreneceğiz. Her şeyden önemlisi balıkları her gün beslememiz gerekiyor.
Ben de beslemek istiyorum lütfen.
Ben besleyebilir miyim lütfen?
<laughs> Onlara sırayla yem vereceğiz. Şimdi şu şapkaya elimi sokup bugünün görevli ismini çekeceğim. Ve çektim. Caillou.
Yaşasın, ilk yemi ben vereceğim.
Onlara fazla yem vermemeliyiz. Bu kadar yeterli.
Caillou yemleri yere dökmemeye çok dikkat etmişti. Bu önemli bir görevdi. Ona verildiği için kendiyle gurur duyuyordu.
Vay canına, bakın nasıl yiyorlar. Gerçekten çok aç olmalılar.